Herkese merhaba. Ben uzman odyolog Murat Çeber. Merkezi Ankara'da bulunan CMR İşitme Cihazları Merkezi'nin kurucusuyum. Bu videoda sizlere işitme kaybı ne anlama geliyor, işitme kaybı olduğu zaman neler yapmalıyım, işitme kaybı başladığı zaman işitme cihazı kullanmam gerekiyor mu, ben hangi safhada işitme cihazı kullanmalıyım gibi sorulara cevap vermek istiyorum. Birçok kişi işitme kaybı yaşıyor ve yaşadığının pek farkında olmuyor aslında. Neden bu böyle oluyor? Çünkü sesler doğada frekanslar halinde yer alıyor ve işitme kaybı genelde belirli frekanslarda meydana geliyor. Yani alçak frekanslarda işitme kaybı olmazken yüksek frekanslarda işitme kaybı oluşuyor ve kişi aslında sesleri duyuyor fakat anlamakta güçlük çekiyor. Sesleri duymasına rağmen neden anlamakta güçlük çektiğini bu videoda sizlere aktardığım zaman, anlattığım zaman, yani bu videonun sonunda neden böyle olduğunu hepimiz iyi bir şekilde kavramış olacağız. Her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı sizlere davet etmeye çalışıyorum. Çünkü her hafta yayınladığım içerikler var ve bu içeriklerle sayesinde ben de daha fazla kitleye ulaşabiliyorum. Sizler beğen tuşuna bastığınız zaman da yayınladığım birçok içeriğe hemen haberdar olabiliyorsunuz. Bir süredir, yaklaşık bir haftadır çok fazla içerik hazırlayamadım. Çünkü küçük bir operasyon geçirdim ben de ve dinlenmem gerekiyordu. Şimdi tekrar daha iyi hissediyorum kendimi ve yine her hafta sizlere farklı farklı videolar hazırlayacağım. Önümüzdeki dönemlerde yapay zekalı cihazlar Türkiye'ye gelmeye başladı. Bunlar hakkında yine bilgiler aktaracağım. Şimdi biz yine konumuza dönelim. Bugünkü konumuz dediğim gibi işitme cihazı neden kullanmalıyım, ne zaman başlamalıyım veya işitme kaybında sesleri duyuyorum fakat anlamıyorum probleminin neden olduğunu göstereceğim. Şimdi bizler doğal olarak bir işitme problemi yaşadığınız zaman sizler bir işitme testi yaptırıyorsunuz. Yani bir kulak burun boğaz doktoruna gidiyorsunuz. O da sizi bir işitme testi yaptırmak için odyolojiye sevk ediyor ve odyolojide bir işitme testi yapılıyor. Bu işitme testinde önemli amaç şu: belirli frekanslarda sesler veriliyor size. Bu frekanslarda en az duyduğunuz ses seviyesini anlamaya çalışıyoruz. Ve böylece bunu normal işitenle aralıklarını bildiğimiz için eğer bir işitme kaybınız varsa veya hangi frekansta işitme kaybınız varsa bunları tespit edebiliyoruz. Bir başka noktada kelimeyi anlama skorlarına bakıyoruz. Böylece kelimeyi ne kadar anlayıp anlamadığınızı anlamaya çalışıyoruz. Çünkü duymakla anlamak bazı iki ayrı şey haline gelebiliyor ve sesleri duymanıza rağmen anlamakta güçlük çekiyorsunuz. Bunu test ediyoruz. Aynı zamanda bir işitme kaybıyla beraber bazen insanlar yüksek sesten rahatsız olabiliyor. Evet, işitme kaybı olmayan bireylere göre işitme kaybı olan insanlar bazen yüksek sesten rahatsız olabiliyor. Gerçekten yüksek sesten rahatsız olup olmadığınızı yine işitme testinden anlayabiliyoruz. Tabii odyolojide başka testler de yapılıyor ama konumuz işitmeyi değerlendirmek, daha çok sensörel dediğimiz işitme kaybını değerlendirdiğimiz için bu mevzuyu burada sadece bu kısmını anlatacağım sizlere. Sizlere daha iyi anlatabilmek için bugün biraz tablo kullanmak istedim, tahta kullanmak istedim. Biraz farklı olacak. Umarım bu sunum tarzını beğenirsiniz. Sizler de beğeni noktasında bir yorumlarınızı yazarsanız sevinirim.
Sunumuma böyle mi devam edeyim yoksa oturarak farklı bir tarzda mı eskisi gibi mi devam edeyim? Bunu da sizden gelen taleplere göre şekillendirebilirim. Biz işitmeyi değerlendirirken bir tablomuz var. Bu aslında dünyanın her yerinde uluslararası bir yaklaşım. Yani siz işitme testi yaptırmak için Çin'e de gitseniz aynı işlem yapılıyor. Amerika'ya da gitseniz aynı işlem yapıyor ya da Avustralya'da veya Türkiye'de hepsinin oluşturmuş olduğu bir şema var. Bu işitme hatta şeması dünyanın her yerinde aynı. Yani size yapılan bir testi bugün bir Çinli doktora da baksa anlayabilir veya Çin'de yapılan bir testi Türk doktora verdiğiniz zaman da yazılara bakmadan sadece o şekillerden ne olduğunu, işitme kaybının ne olduğunu anlayabilir. Bu uluslararası bir tablo. Doğal olarak burada ne var? Sesler frekanslar haline bölüyoruz. Belirli frekanslarda seslerimiz yer alıyor. Burada biz bu frekanslarda en az duyduğunuz ses seviyesine bakıyoruz. Aynı zamanda sesin bir de neyi var? Şiddeti var. Şiddetine bakıyoruz. Şimdi buradaki amaç sesi hangi şiddette duyduğunuzu anlamak. Her frekansta hangi duyduğunuz ses seviyesi, en az duyduğunuz ses seviyesi 0 ile 20 desibel aralığındaysa kişi normal duyuyordur diyoruz. Şimdi işitme kaybı genelde tabii farklı nedenler olabiliyor. Eğer mesela yaşa bağlı işitme kaybı dediğimiz işitme kaybı, presbiakuzi genelde yüksek frekanslarda meydana geliyor. Yine gürültüye bağlı işitme kayıpları yine yüksek frekanslarda meydana geliyor. Yani baktığınız zaman kişilerde alçak frekans dediğimiz bölüm burası. Bunlar test ettiğimizde normal sınırlarda olabiliyor. Bu testlerde giderken mesela birden bir bakıyoruz 1000 Hz'e kadar her şey normal giderken birden 2000 Hz'lerde 4000 Hz'lerde ufak düşüşlerle karşımıza geliyor. Ya da bizler genelde bu çarpı işaretlerimiz bizim sol kulağımızı gösteren ifadeler. Aynı zamanda bir yuvarlak işaretlerimiz var. Bunlar da bizim sağ kulağımızı ifade ediyor. Yine böyle gördüğünüz gibi sağ kulağımızda da alçak frekanslarımız 0 ile 20 desibel aralığında, yani normal aralıktayken birden sesler düşebiliyor. Şimdi böyle bir durumda yapmamız gereken şey, şu bölgelerde yaşadığımız işitme kaybından dolayı sesler kulağımıza geliyor. Biz rahatlıkla duyuyoruz. Çevredeki birçok sesi neden duyuyoruz? Buradaki normal işitme eşiklerinden dolayı, ama işitme kaybımız yüksek frekanslarda başladığı için de kelime anlamada zorlanıyoruz. Genelde şöyle bir algı vardır. Alçak frekanslı sesler, sesleri rahatlıkla duymamızı, yüksek frekanslı seslerde kelimeyi anlama, ayırt etmekte büyük rol oynarlar. Dolayısıyla yüksek frekanslardaki işitme kaybı kelime anlamamızı zorlaştırır. Bu yüzden buralarda ufacık yaşanan işitme kayıplarından dolayı insanlar kelime anlamada güçlük çekebiliyorlar. Bu yüzden artık dünyanın her birçok bölgesinde yüksek frekans kaybı olduğu zaman insanlara işitme cihazı kullanmamız tavsiye ediliyor. Biz işitme cihazıyla ne yapıyoruz? Ses seviyelerini buraları yükseltirken buna göre uygulamalar yapıyoruz. Tabii buradaki en önemli kriter açıkçası mesela böyle bir işitme kaybında bu taraftaki sesleri yükseltirken buradaki sesleri yükseltmemeniz gerekiyor. Çünkü burası bir ses, bir basınç birimidir. Burayı artırırken ister istemez bu bölgelerde artar. Dolayısıyla bunların Artışını engellemek için de ventilasyon dediğimiz havalandırmalı bir takım yaklaşımlar izliyoruz ve yani sesle bir fizik kuralını kullanıyoruz. Alçak ses dalga boyları hava deliklerinden kolaylıkla kaçtığı için buraya açacağımız bir havalandırma sirkülasyonuyla sadece bu bölgeyi yükseltirken bu bölgeyi hiç ellemeden, kazanç uygulamadan, var olan kazanç yükselme oluyorsa da bunları açtığımız hava delikleriyle biz buna ventilasyon diyoruz. Bunlarla dışarı çıkmasını sağlıyoruz. Böylece alçak frekanslar etkilenmeden sadece yüksek frekanstaki sesleri artırabiliyoruz. Tabi burada bir open uygulama dediğimiz bir takım uygulamalar var ve ventilasyonu 5 milim, 4 milim, 3 milim gibi farklı seçeneklerle işitme kaybınıza göre şekillendiriyoruz. Bu bölümdeki en önemli nokta şu: işitme kaybınız tamamen değişebilir. Eğer sadece alçak frekans işitme kaybı, pardon, yüksek frekans işitme kaybınız varsa cihaz seçerken ve cihazın yapılan kulak kalıbının yaklaşımını seçerken dikkat etmemiz gereken bir nokta oluyor. Yani doğru biçimde seçmezsek ve uygulama yaparsak o zaman bu bölgeyi yükseltirken bu bölgede yükseldiği için problem yaşayabiliyorsunuz. Bu yüzden burada dikkat etmemiz gereken şey, bu alanı yükseltirken eğer alçak frekanslarınız iyi ise buraya çok fazla dokunmadan bir etkileşim yaparak sadece yüksek frekansları kazanç uyguluyoruz. Biz buna böyle bir hastaya mesela ben genelde open uygulamayı tavsiye ediyorum. Open uygulama sayesinde bu bölge yükselirken bu bölgede normal bir ses kazancına uğruyor. Yani bu bölgede uygulanan kazanç o open uygulamada dışarı kaçarak sizi alçak frekanslar rahatsız etmiyor. Tabii burada konuşulacak çok şey var açıkçası. Belki sizlere bilgi vermek ve doğru aktarmak açısından da önemli bilgiler var. Yani mesela böyle bir işitme kaybında ben genelde kanal içi cihazda çok tavsiye etmem örneğin. Çünkü kanal içi alçak frekansları iyi olan bir kişinin kanal içi cihaz taktığınız zaman kulağı kapatıyorsunuz ve kapattığınız zaman kişi sesleri zaten duyuyor. Anlamakla ilgili problem var. Siz o zaman ne yapıyorsunuz? Ses gecelisini tamamen cihaza bağımlı bırakıyorsunuz ve cihaza bağımlı olduğu için de tamamen kulağı kapattığınız için de kişi normal duyduğu sesler cihazdan işlemlenerek geldiği için hem doğal bir duyma ortadan kalkıyor hem de rahatsız edici birçok ses meydana gelebiliyor. Bu yüzden bu tür hastalara genelde biz kanal içi cihaz tavsiye etmeyiz. Bunun yerine open uygulamalı cihazları tavsiye ederiz. Bunlarla ilgili bilgiler edinmek isterseniz YouTube kanalımda open uygulamayla ilgili bir video var. Bunları da izleyebilirsiniz. Şimdi burada sanırım seslerin frekanslar halinde olup olduğunu anladık. Şimdi burada bütün mesele gördüğünüz gibi işitme kaybı çok hafif olmasına rağmen bu kişinin işitme cihazı kullanmasında fayda oluyor. Çünkü kelime anlama skorları düşüyor. Peki burada önemli olan başka bir nokta daha var. Şimdi ben biraz buna değinmek istiyorum açıkçası. Bu da kelime anlama problemimiz. Yani kelimeyi ayırt etme, kelime anlama problemimiz neden meydana geliyor? Burada ne yapmamız gerekiyor? Bu konu hakkında da bir anlatım, bir sunum yapmak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman biz normalde nasıl duyuyoruz? Sesler dış kulak yolundan toplanarak orta kulağa ulaşıyor. Orta kulaktaki sesler de buradaki kemikçiklerle yükseltilerek iç kulağa aktarılıyor. İç kulakta gelen sesleri elektrokimyasal sinyale çeviren hücreler var. Bizim dış tüy hücreleri dediğimiz hücreler ve iç tüy hücreleri mevcuttur burada.
Bu dış duyu hücreleri, buradaki dış duyu hücreleri gelen sesleri yükselterek iç kulak iç duyu hücrelerine aktarıyor. İç duyu hücreleri de gelen sesleri elektrokimyasal bir sinyale çeviriyor. Bu işitme siniri vasıtasıyla beynimize aktarıyor. Beynimiz de bunu algılıyor. O zaman en önemli nokta neresi oluyor? Bizim bu koklea dediğimiz, size okullarda salyangoz diye öğrettikleri bölümün işlevi bizim için önemli oluyor. Şimdi burada altını çizmek istediğim bir nokta var. Kokleadaki, yani size salyangoz diye öğretilen veya bildiğimiz bölümdeki hücreler, bizim hücrelerin aktivitesi bizim için önemli oluyor. Çünkü buradaki gelen sesleri elektrokimyasal sinyale çeviren bu hücrelerin sağlıklı, ne kadar sağlıklıysa doğal olarak kelime anlamamız o kadar kolay oluyor veya buradaki hücreler bozulma uğrarlarsa o zaman problemler daha fazla karşımıza çıkıyor. Biraz daha size daha iyi fikir verebilmek için, daha iyi bir aydınlatmak için şöyle bir tarif etmek istiyorum. Şimdi bu salyangoz dediğimiz bölümü dümdüz açarsak size daha iyi anlatabilmek için böyle bir tablo hazırlıyorum. Burada dümdüz açtığımız zaman gördüğümüz şey şu oluyor. Sesleri biz kulağımız 20.000 Hz'den 20 Hz'e kadar sesleri çeviriyor. Biz ölçerken ne demiştim? 8000 Hz'den 125 Hz'e kadar olan sesleri ölçüyoruz. Yani bu aralıktaki seslerin, hücrelerin hatta ne kadar sağlıklı, işlevli olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü bu bölgede konuşma sesleri de bu bölgede yer alıyor. Doğadaki sesler de birçoğu bu bölgede yer alıyor. Bu bölge bizim daha çok müzikal kalitemizi artırıyor veya doğadaki daha farklı sesleri de duymamızı sağlıyor. Burada baktığımız zaman burada önemli olan şey, bilmemiz gereken şey buradaki seslerin nasıl dağıldığı. Yani konuşma seslerinin dağılımı oluyor. Diğer tarafta da baktığımız zaman orta frekanstaki seslerde de P, G, J, Ş gibi sesler yer alıyor. Buraya baktığımız zaman da L, D, B, M, N, R yine orta frekansta yer alıyor. M, D, B gibi sesler yer alıyor. Şimdi ve A sesi dediğimiz mesela ses de buraya tekabül ediyor. Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Baktığımız zaman örneğin saplantı dediğimiz zaman S burada, A burada, P burada, L burada, T burada, I bu tarafta çeviriyor. Eğer ki şuradaki hücreleriniz harap olmuşsa, örneğin komple buradaki seslerin gittiğini düşünün. Ne oluyor? S harfi ve T harfi düşüyor. Eğer buradaki hücreler var ama azalmış durumdaysa o zaman bunlar bulanık halde kulağınıza geliyor. Doğal kişi saplantı dediği zaman biz kaplantı algılıyoruz veya bu bulanık hallerde gelen sesler bildiğimiz, aşina olduğumuz bir kelime ise rahatlıkla kapıyoruz. Fakat bu sesler eğer kişi uzaktan konuşuluyorsa o zaman bu sesler enerjilerinden dolayı çabuk düştüğü için gelen sesler yine S ve bulanık gelen sesler kulakta kayboluyor ve ben saplantı dememe rağmen kişi kaplan maplan ya da farklı bir türlü algılıyor. Genelde beynimiz çalışırken aslında tamlama özelliğini kullanır. Yani gelen bir sesin tamamını, kelimenin tamamını duymak zorunda değiliz. Beynimiz hemen onları ne olduğunu birbiriyle tamamlar, algılar. Yani leblemeden leblebiyi algılarız. Ama bu sesler, ipuçları dediğimiz bu seslerdeki bazı sesler kaybolmaya başlarsa o zaman bu ipuçları kayboluyor ve o tamlama özelliği de zayıflamaya başlıyor.
Bu yüzden bu kelimeleri tam olarak duymak ve bizim için önemli bir hale geliyor. Bu seslerin genelde şöyle bir özelliği daha var. Yani örneğin bulanık halde gelen sesler, beynimiz bunları yakalıyor. Ama ne zaman rahat yakalayabiliyor? Karşılıklı birebirken ya konuşurken kelimeleri anlayabiliyoruz. Ne zaman mesafe açılmaya başlandı? Bu sesler enerjileri çabuk kaybolduğu için daha hızlı sönümleniyor ve cümle yarım olarak kulağınıza gelebiliyor veya kişi ortada gürültü varsa, kalabalık bir yerdeyse, farklı bir ses varsa doğal olarak <clears throat> bu sesler bunları maskeliyor ve yine bu sesler düşerek kişi anlamakta zorlanıyor. Bütün meselemiz bu. Doğal olarak bunların tam olarak kulağımıza ulaşması için buradaki ses bölgeyi, şu bölgedeki sesleri artırdığımız zaman, yükselttiğimiz zaman bu sesleri daha kolay duyabiliyoruz. Şimdi burada tabii şu da var, altında çizmek isterim. Eğer bu videoyu izleyen insanlar varsa ve ikinci bir dil, yani yabancı dil kullanıyorlarsa, yabancı dil kullanan insanlardaki hafif derecedeki işitme kayıplı bireylerde yabancı dili ne kadar iyi bilirse bilsin, ne kadar iyi konuşursa konuşsun, sonradan öğrenilen bir dil olduğu için tamlama özelliği olmuyor. Yani beynin bu tamlama özelliğini sonradan edinilen bir dilde kazanamadığı için kişi buradaki bir takım ufak sesler kaybolsa bile kişi ne kadar iyi bir yabancı dil bilirse bilsin onu algılamakta çok zorlanıyor. Normal mesela Türkçeyi konuşmaları anlarken iyi bildiği başka bir yabancı dil kullanıyorsa onu anlamakta çok zorlanıyor. Çünkü dediğim gibi orada beyin tamlama özelliğine girmiyor. Tamlama özelliğini kullanamadığı için de kelimeyi tam olarak duyma ihtiyacı hissediyor. Bu yüzden işitme kaybı çok hafif derecede bile olsa o bireylerin işitme cihazı kullanması sorunlarını minimize ettiğini ifade edebilir. Konumuza dönecek olursak ne oluyor buradaki hücreler? Bu hücrelerin doğal olarak aktive olması ve çalışması bizim için önemli oluyor. Şimdi biraz daha anlamanız için ifade etmek istiyorum. Burada 12.000 tane dış tüy hücresi, 3.000 tane de iç tüy hücreleri bu işi yapıyor. Yani toplamda 15.000 tüy hücresi gelen bu sesleri düzenleyerek beynimize gönderiyor. Eğer bu hücreler sayısı azaldıkça bizler işitme cihazında fayda görüldüğümüzde azalmaya başlıyor. İşte en önemli kritik noktalardan bir tanesi, yani bu 15.000 tüy hücresi azalmaya başladıkça, örneğin 12.000, 10.000, ölçtüğümüz zaman 6.000, 5.000'e doğru düşmeye başladıkça bizler artık cihaz kullansak bile kelime anlamakta zorlanmaya başlıyoruz. Gelen sesi işitme cihazı ne yapıyordu? Salyangoz dediğimiz bölüme aktarıyor. Doğal olarak artık bundan sonraki işlev nerede yer alıyor? Salyangoz dediğimiz bu bölümün, yani kokleanın gelen sesleri düzgün biçimde çevirerek, elektrokimyasal sinyalle çevirerek beyne aktarmasıyla sonuçlanması gerekiyor. Doğal olarak buradaki hücre sayısı normalde 15.000 iken bunlar aşağı doğru düştükçe artık ne kadar çok aşağı düşerse kişi o kadar az fayda görmeye başlıyor. Çünkü sesleri transfer edebilecek olan hücrelerimiz iyice azalmış durumda oluyor. Bu yüzden bu hücreleri baktığımız zaman bu hücreler eğer düşmeye başladıysa işitme cihazı kullanmamız gerekliliği daha fazla öne çıkıyor. Çünkü işitme cihazı buradaki hücreleri aktive çalıştırdığı için Aktive ettiği için bu hücreler daha fazla aktivitesini çalışması biçimiyle beraber koruduğu için de kişi işitme kaybı yaşasa bile buradaki hücre ölümü işitme cihazı kullandığı zaman daha yavaşlıyor, daha az yavaş yavaş seyrediyor. Eğer işitme cihazı kullanmadığı zaman bu hücre ölümleri başladığı zaman kişi artık o bu hücreler daha hızlı bozulmaya başlıyor ve maalesef bu hücrelerin geri gelme özelliği olmadığı için, ölen hücrenin geri gelmesi mümkün olmadığı için artık son işitme cihazından görürlük, fayda görürlük azalır. Burada bu sayı kaça kadar iner diye bir şey yok. Onu da ifade etmeye çalışayım. Ben ilk üniversitemde iyi hatırlıyorum. Ege Üniversitesi'nde hocalarımız bunlar 2000-3000'e düştüğü zaman cihaz vermek istemezlerdi. Çünkü senin artık kulağın ölmüş, işitme cihazı kullanmana gerek yok derdi. Eğer 2000 lira falan indiyse artık tabii ki çözüm en azından koklear implant dediğimiz biyonik kulaklıklarla, eğer bir koklear implant adayıysa koklear implantla bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Burada özetle dikkat etmemiz gereken şey, dediğim gibi işitme cihazı kullanmanın en önemli noktalarından bir tanesi kokleadaki, yani bu salyangozdaki hücrelerin aktivitesini korumak ve onların en azından çalışma disiplinini etmemiz gerekiyor. Son olarak şunu ifade etmek isterim. Biz bu hücrelerin ne kadar sağlıklı olduğunu nasıl tespit ediyoruz? İşte burada yaptığımız şey tek hecelik kelime listesi. Yani tek hecelik kelime listesini okuyarak size kelimeyi ayırt etme skorlarınıza bakıyoruz. Ve bu kelimeyi ayırt etme skorları ne kadar yüksekse bunları yüzde olarak ifade ediliyor. Ne kadar yüksekse o kadar fazla fayda görüyoruz. İşitme cihazından bu kelimeyi ayırt etme skorları ne kadar aşağıdaysa işte o zaman o kadar az fayda görüyoruz. Bu yüzden işitme kaybı yaşayan bireyler, işitme sesleri duysa bile, daha doğrusu anlama problemi yaşayan insanlar, bence belirli bir yaştan sonra bütün insanların en azından işitme testi yaptırması gerektiğini altını çizmek istiyorum, vurgulamak istiyorum. Bir klinikte bir işitme testi değerlendirmesi yapın. Bu işitme testi sayesinde kulağımızdaki hangi frekanslarda bir bozulma var mı? İşitme kaybımızda bir problem var mı? Yapılan bu işitme testinde hepimiz bunları görebiliyoruz ve bir işitme problemi yaşıyorsak ve bu işitme problemimiz ciddi anlamda bir sıkıntı haline gelmeye başlıyorsa işte o zaman işitme cihazı kullanımınızı doktorunuz veya odyoloğunuz size tavsiye edebilecektir. Umarım bu video çok karışık olmamıştır. En sade biçimiyle sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.